Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın CHP'nin 38. olağan kurultayına ilişkin yürüttüğü soruşturma kapsamında MASAK'ın para transferlerine dair bulgular tespit ettiği öğrenildi. Ulusal Kanal'a konuşan CHP'li kaynaklar MASAK'ın edindiği bulguları raporlama sürecinde olduğunu ve birkaç hafta içerisinde savcılığa rapor sunacağını belirtti. Kurultay süreciyle ilgili bir diğer tartışma ise Divan Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun kurultay sırasında İstanbul'a giderek maraton koşusuna katılması. İmamoğlu, Divan Başkanı olarak katıldığı kurultay sırasında Ankara'dan ayrılıp 45. İstanbul Maratonu'nun açılışına katılmıştı. Bu eylemin tüzüğü ihlal olduğunu belirten hukukçular kurultayın sakatlandığını öne sürdü.
100. yılın önemli bir anı İstanbul için maratonda burada olmak istedim. Sabah erkenden İstanbul'a geldim ve bu anı yaşadım. Şimdi Ankara'ya döneceğim. Uyuyamadım. Herhalde bir gün daha uyumayacağım ama olsun.
Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturmada yeni tanıkların da ifadelerinin alındığı öğrenildi. Soruşturmada gizli tanık uygulamasına gidilmediğini hatırlatan yargı kaynakları soruşturmanın gizlilik kararı olmadan şeffaf bir şekilde yürütüldüğünü vurguladı. Soruşturmaya eklenen yeni ifadeler ve raporları CHP avukatları da aynı anda görebiliyor. Öte yandan eski CHP'li Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş'ın reddedilen ihtiyati tedbir başvurusunu ve partiden ihraç kararını da istinaf edeceği öğrenildi.